Bence şurayı alacak onlar.
Marked a location.
Belki de aldı. Öyle bakma ki ama bak ben de...
E, arka araç. Bunlar dört kişi lan.
Ha?
H S'si var diğerinde. H S'si var. Nerede arabadaki?
Nerede dördüncü?
Watch out! Watch out!
Dört değil pardon pardon.
Pek supportum aracın sağ tarafı. Sol kayanın sağ supportum.
Ben de supportum Yakup. Ama pik pik kadar seni. Hele.
Yedi o bombayı.
Lan bunlar lan bize az önceki maç
Ha ben de patladım.
Mutlu sisleyin.
yelek var mı adamlarda ya?
Alanı bekliyoruz.
Beleş var kanka.
Çıkacağız ona göre. Allah'ım alanı yakın bir şey atsın. Al işaretime gidiyor şimdi. Zor oldun mu? Lan beni niye almadın zaman?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ben direkt burada gel dedim. Çoğunluk neredeyse. Evet.
Emin olmam lazım. Hangi dur.
Bak burada ne var?
I got supplies.
S on ikim var. Eş. Aha.
İşaret atsana nereden aldın?
Hayır galiba.
Help! Watch out!
Sen çok.
Canı yok canı.
Tamam.
Helal.
Tut bebeğim, tut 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 tut. Lan. Kalkayım. Kalkayım. Var, ayak sesi var, ayak sesi var.
Vardır burada. Kaya bir tane daha bomba sallasana da.
Sallayacağım. Kitleyim. Var var aynen.
Nereden hocam?
Kayada. Evet. Aldım sesini.
Alana verdi. Bence o kadar değil. Oradaymış alan.
Zortladınız mı? Asist yazdı bana, hasar atmışım bayağı. Ee, sik, şimdi şuradaki tepeyi oynuyoruz. Lamborghini nerede?
Tek araçta.
Evet. Koşar, Spek arkadaşımız koşarak oynayacak.
Emin misin?
Ben arkaya binmek istiyorum. Neyse öne bineyim hadi.
Bincen mi? Bincen mi? Bak dört kişi bir araçtayız. Bence bir.
Aa, ön taraf çıkıyor.
Watch out!
Bak işte. Dakika bir gol.
Beş tane var bende de. No, o ne lan?
<laughs> Ekrana bakıyordu. Haritaya bakıyordu.
Fena ping.
Çaktırma.
O kimin pingi var? Benim pingim varmış.
Haritaya bakıyor.
Marked a location. Marked a location.
Lan aa, ay, lan elim çarptı. Elim çarptı. Elim Lan elim çarptı beni de al.
Atlayan arkadaş almaya durma.
Elim çarptı. Lan elim çarptı beni de al.
Aşağı dolu mu?
Aşağı.
Sıkma, önümüze gireceğim ben.
Bize dinliyor lan.
Watch out!
Nedense benim böyle bir götüm çok havalarda. Dur şimdi indirirler ama biraz. Lan sisi kim attı?
Marked a location.
Kanka benim buraya sisi kim attı?
Bilmiyorum.
Kanka bu sesler kim attı?
Gel gel.
Ah!
Ne oldu?
Gelme, gelme benim buraya. Görüyor adam. Gelme benim buraya.
Lan desene ya. Tamam sorun yok oğlum.
E, diyorum ya amına koyayım.
Watch out!
Geldiğimi söyledi ama. Vurdu mu? Tamam. Nate ver artık ya.
Watch out!
Ben iyice sola gideceğim. Sola bir bakacağım.
Marked a location.
Nasıl? Evler dolu. Ananın aman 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 ey. Gördüm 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 gördüm. <laughs>
Hadi.
Help!
Lan oğlum. Allah belanı vermesin. Mal gibi nak yedim. Şu arkadan birinin sünne sünne gelirse ağlarım.
Ben sus ne arayayım?
Ananın amı.
Loot'a var mı?
Al işte. Nereye vurdu lan beni?
Watch out!
Aa, kit yetişir mi?
Nate var mı? Fazla Nate var mı fazla? Sis Nate.
Aa.
Alırım varsa.
Bak bekle bakıyorum. Al bir tane varmış, al al. Şaka yapma.
Marked a vehicle. Help!
Kafa yiyeceğim ben. Ner ben nereden bakıyorum ya?
Tutsana Yakup'u.
Yalama oldun Spek, yalama oldun bir durun.
Yalan oldu. Görmüyor musun adamın nereden attığını?
Girdik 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 giremedik, yarrağa girdik. Kanka.
Help!
Bakın bana baksanıza. Ne çektim?
Bana gelsene bana.
Ne çektim? Ne çektim? Ne çektim? Ne çektim? Evet tamam.
Awesome.
İyi. Abi, abi ben buraya kadar da biliyorum.
Alan geliyor. Satıyorum seni ayak. Var mı? Tamam. Satıyorum.
Alan bura.
Bekle.
İstemiyorum ya.
Alan bura, alan bura.
Alan işte. Kayaya geçebilsem mi?
Watch out!
Kayaya geçmeyi deneyeyim mi?
Bu.
Diğerleri nerede peki? Ulaşmış olabilir mi acaba?
Watch out!
Evin içinde, evin içinde. Kulübenin oraya koştu. Kulübeye bir kişi daha koştu.
Watch out! Help!
Bu kim?
Adamı.
Ben geçen.
B S badisi var. Alana kaldı ya.
We are number one.
Basitsiniz siz. Orospu çocukları!
Hayır.
Ya sen sadece bağırıyorsun.